Bir Zamanlar Çukurova 134. Bölüm fragmanı. Bir Zamanlar Çukurova 134. Bölüm fragmanıyla yine karşınızdayız. 134. Bölümünde birbirinden heyecanlı sahnelere eşlik edeceğiz. Şermin, Çolak Ağa'nın gelişini görmesiyle korkusundan Züleyha'ya sığınır. Çolak Ağa konağa silahlı baskın yapar, Şermin'e zarar vermek isterken karşısında Züleyha'yı bulur. Züleyha'ya silah doğrultan Çolak, karşısında baskın hanım ağa ve konağın tüm çalışanlarını tedbirli görünce konaktan kovulur. Şermin, Züleyha'ya Betül'ü Çolak'ın elinden kurtarması için yalvarır. Züleyha, duruma kayıtsız kalmaz ve adamlarını toplayarak, Çolak'ın evine baskın yaparak Betül'ü kurtarır. Çukurova'da Züleyha'nın cesaretine hayran kalır ve herkesten takdir görür. Kahramanlığını duyan herkes konağa ziyarette bulunup Züleyha'yı tebrik eder. Vahap, telefonla abisiyle konuşmasına Çolak'ın adamı tanık olur. Çolak, Betül'ün evden alındığını öğrenince çılgına döner. Tüm adamlarını toplar ve Betül'ün Züleyha'ya kimin söylediğini sorar. Uzun sessizlikten sonra Çolak'ın adamı Vahap'ın abisiyle konuşmasına tanık olduğunu söyleyerek tüm dikkatler Vahap'ın üzerine toplanır. Vahap, Çolak'ın yanından kaçarak abisine sığınır. Fikret, sağlığına kavuşur. Lütfiye ile Züleyha'ya duyduğu büyük aşkını paylaşır. Lütfiye, Fikret üzülmesin diye duygularını saklar. Lütfiye Hanım, belediye başkanlığın verdiği yetkiyi kullanarak arazileri kanunsuz şekilde işgal eden yerleri tespit ederek Çolak Ağa'ya ihtarname gönderir. Çolak, ikazı dikkate almaz, resmi evrağı yırtıp atar. Tüm Çukurova'ya Lütfiye Hanım makamını kullanarak yeğeni Fikret'in intikamını almak istediğini söyleyerek herkesi Lütfiye Hanım'a kışkırtır. Lütfiye Hanım, kanunları uygulayarak Çolak'ın mekanı için yıkımı gerçekleştirir. Çolak, Lütfiye Hanım'a silah doğrultur, karşısında jandarmayı bulur. Vahap, Abdülkadir ile Betül'ün başına gelenleri paylaşır. Betül'ün ölüm döşeğinde bırakıp gitmesinden sonra aşkını maziye gömdüğünü söyler. Betül, annesi Şermin Yaman ile birlikte Züleyha'dan özür diler. Şermin, Yaman soyadına yakışır davranış sergiledin, biz bir aileyiz söylese de Züleyha'nın gönlünü almak hiç de kolay değil. Bütün Çukurova, Çolak Ağa ile Züleyha'nın yaptıkları için dalga geçer. Çolak, Züleyha'dan intikam almak için haince plan yapar. Çavuş, Çolak'ın telaşlı halinden şüphelenerek haince planını öğrenir öğrenmez Hakan'a haber vermek ister. Züleyha'ya telefon gelir. Fikret, Züleyha'ya destekleri için teşekkür etmek için yemeğe davet eder. Fikret, yemekte Züleyha'ya evlenme teklifi yapma girişiminde bulunur. Hakan, konağa gelip Züleyha'yı sorar. Cemile'den Züleyha'nın Fikret ile yemeğe çıktığını öğrenir ve gittikleri restorantı öğrenerek sürpriz yapmak ister. Fikret, yüzüğü çıkartıp Züleyha'ya evlenme teklifi yapmaktayken karşısında Hakan'ı görünce şaşırır ve yüzüğü saklar. Hakan, Züleyha'ya Fikret ile güzel haberi paylaşalım diyerek evlenmek için nikah tarihi aldıklarını söyler. Fikret, haberi alınca yıkılır, Çetin ile buluşup tüm başından geçenleri anlatır, sırf benim canımı kurtardı diye barışacaklarını bilseydim canımdan vazgeçerdim.
Diyerek ne kadar üzüldüğünü Çetin ile paylaşır. Şermin ve Betül'ün evlerine Vahap gelerek evi boşaltmalarını ister. Çaresizlik içinde evi boşaltan Şermin ve Betül kendilerini kapının önünde bulurlar. Züleyha, olaylara kayıtsız kalmayarak onları müştemilata yerleştirir. Betül, bu duruma itiraz etmek istese de annesi Şermin, tatsızlık çıkmasını engeller. Züleyha, Gaffur ile konuşurken konağa telaşlı biri gelir. Hanım ağam, hanımım gebe, yetişemezsek ölecek diyerek duygu sömürüsü yapar. Züleyha, Aykut'u arayarak yardımcı olmasını ister. Çolak'ın haince planından habersiz olan Züleyha, Gaffur ve Aykut'la birlikte yola koyulurlar. Çolak Ağa, haince planını çavuşa anlatır. Geçecekleri köprünün iplerini gevşettiğini öğrenen Aykut, Hakan'ı araması sonucu Abdülkadir'in yanında bulur. Çavuş, Hakan'a Çolak'ın haince planını detaylı şekilde anlatır. Hakan, vakit kaybetmeden Züleyha'yı haince plandan kurtarmak ister. Hakan, Züleyha'nın hayatını kurtarabilecek mi? Fikret, Züleyha aşkından vazgeçecek mi? Abdülkadir, Betül'ü affedecek mi? Çolak Ağa'nın yaptığı haince planı Züleyha'ya zarar verecek mi? Hakan, Çolak Ağa'dan nasıl intikam alacak? Çolak Ağa için Çukurova bitecek mi? Tüm soruların cevabı için 134. bölümde görüşebilmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bizleri takip edebilir, beğen atarak da bizlere destek olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler.